Ay, güya annesinin elini öpmeye gideceklermiş. Mirza'nın haberi bile yok. Oh canıma değsin. İşte öyle arkasından baka kalırsın. Ay canıma değsin. Keyfim yerine geldi. <laughs> Kezban, şöyle ellerinle bana güzel bol köpüklü bir Türk kahvesi yapıver. Hadi. Tabii hanımım. Ay çok güzel oldu.
Sen Mirza'ya söyledin mi? El öpmeye annenlere gitmeniz gerektiğini.
Yok. Söylemedim. Bilir sandım. Sabah da sizin elinizi öpmeye geldik ya. Anlar dedim. Hani adettendir ya.
Anlamaz yavrum, anlamaz. Senin söylemen lazım. Bizimkinin zaten aklı hep işte güçte. Kaldı ki erkek milletin hiçbiri anlamaz.
Doğru ya. Nereden bilecek değil mi? Hata bende. Önceden söylemem lazımdı.
Siz artık birbirinize herkesten daha yakınsınız. Evlendiniz. İlk gecenizi geçirdiniz. İkiyken bir oldunuz. Yani o odaya iki ayrı insan olarak girdiniz. Ama bak bir ömür aynı yastıkta kocayacaksınız. Karı koca oldunuz. Öyle değil mi? Hah, tamam şimdi. Şimdi kocana sen söyleyeceksin. Sen uyaracaksın. Sen anlatacaksın. Kocanı yola getireceksin. Anladın mı evladım? Hadi gel. Gel artık eve gidelim. Ha, bu arada bak canını hiç sıkma. Bizim oğlana zamanla alışırsın. Hani biraz işine gücüne azıcık düşkün. Ama Mirza'nın yüreği çok iyidir. Onun için diyorum canını sıkma. Alınma. Canını sıkma, içini daraltma. Hadi gel bakalım.
Şu hale bak. Zamanında geliniyim diye bana etmediğini bırakmadı. Bir de şimdi bak, sanki gelini değil kendi kızı.
Hayırdır komşu, gözün saatte?
Yok ayol ne saati? <laughs> Ha ay aman bizim diziye kaç saat kalmış ona baktım. Şu çocuğun babası Devran çıkmış ama o İpek D N A sonuçlarını değiştirmiş olabilir.
Aman boş ver. Çok sıkıcı o dizi bir kere. Üf, hep de aynı şeyler işte.
Vallahi komşu artık dizileri siz düşünün. Ben artık kızımla dünya turuna çıkarım. Dizi izlemeye pek vaktim kalmaz. <laughs>
İnşallah inşallah. Yalnız senin kız dünya <laughs> turuna sensiz çıktı galiba. Baksana bu saate kadar gelmediklerine göre.
Hakikaten nerede bunlar? İki saat oldu gelemediler.
Sabriyeciğim, benim kızım beni bırakıp hiçbir yere gitmez. Sen kendi kızınla karıştırdın herhalde.
Anne, misafirlere kurabiye getirdim. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım değil mi hanımlar?
Denizciğim sen nasıl oldun? E, ne oldu ameliyat işi?
Ay ne olacak? Damadım hemencecik hallediveririz dedi. Önce tahlilleri yapılacak. Şu kan şeyleri bir düzelsin. Ondan sonra hemen ameliyata girecek inşallah.
Hayırlı olsun Denizciğim. Enişten sayesinde artık aksamadan yürüyeceksin.
Sağ olsunlar.
Ay ben bir yeni çay demleyip geleyim.
O odaya iki ayrı insan olarak girdiniz ama bak bir ömür aynı yastıkta kocayacaksınız. Karı koca oldunuz. Öyle değil mi?
Efendim anne.
Kızım nerede kaldınız?
Biz gelemiyoruz.
Ne demek gelemiyoruz? Bütün mahallenin kadınları bizde sizi bekliyor. Altınlarını göreceklerdi.
Anne Mirza'nın çok önemli bir işi çıktı.
Evlendiği günün sabahı ne işiymiş bu? Bana bak. Kız yoksa ilk günün sabahında kocanı evden mi kaçırdın?
Anne toplantısı var işte. Sonra geleceğiz, merak etme.
Döndü. Neredesin kız?
Geliyorum Sabriye, geliyorum. <laughs> Bana bak. E, tamam neyse. Bu böyle olmadı, konuşacağız. Sayenizde herkese rezil oldum ha. Hay Allah.
Kız Leyla ile mi konuştun?
Ay gelemiyorlarmış. Damadımın çok önemli bir işi çıkmış.
Aa, tüh ya.
Hayda. E boşuna mı geldik?
E oldu mu şimdi?
Ay. Evliliğin ilk günü bile boş bırakmıyorlar adamı. E zenginlik zor anacığım.
Gerdek gecesinin ilk sabahı karısını yalnız bırakmak için nasıl bir iş acaba?
<laughs> Ay, ay ne olacak ayol? Tony DiMarco Ankara'ya gelmiş. Ay illa damadımla birlikte yemek yiyeceğiz diye tutturmuş.
O kim kız?
Aa, aa, ay bilmiyor musunuz ayol? Dünyanın en zengin iş adamı ayol. <laughs> Ay. Ay. <laughs> Ayol siz de pek cahilsiniz. <laughs> Ay kızlar. Bu bizim damada misafir gelen Tony var ya. Bir evi varmış. Aha bizim mahalle kadar. Ev on bin metrekare falan. Yüz odası mı var dedilerdi Deniz. Hı hı. Hı. Böyle tuvaletlerdeki klozetler, musluklar falan hep altın. Parıl parıl parlıyor. Amerika'nın en pahalı mahallesiymiş.
Ay döndü yeter artık. Üf. Sanki senin kız bu Tony midir nedir onunla evlendi. El, bize ne el alemin zenginliğinden canım? Zenginin malı züğürdün çenesini yorar.
Kız, damadımın en yakın arkadaşı diyorum. Damadımın zenginliğini sen ölç biç artık. Ayrıca ben senin gibi öyle damadımın zenginliğiyle hava atmam canım. <laughs> Ne diyordum ben? Ha. Ay evin bir bahçesi var. Tam beş bin dönüm. Orada böyle uzan hamaklar. Oh yat dinlen. Ay vallahi bayıldım.
Ay abarttın artık ama ha. Kız Amerika'ya ne zaman gittin de gördün bunları sen?
Ayol damadımın evinde fotoğrafları var hep. Bizim damat böyle adama sarılmış sıkı sıkı böyle ahbaplar ya. Ay bahçede ağaçlar falan hep altın kaplama. Eh misafir böyle önemli olunca ben de dedim Mirza dedim git dedim. Ama yok ay illa anacığım ben geleceğim elini öpeceğim. Tony de kim dedi ama kıyamadım tabii.
Ee, çeyiz serme yapıldı mı peki?
Ee, el öpme olmadı mı? E, senin kız çeyiz de mi sermeyecek?
E, e hadi çeyiz sermeye gidelim madem, hadi. Hadi. Heh.
Anne.
Heh, Deniz.
Ablam haber vermeden mi gideceğiz?
Aa, ay kızım, Allah Allah. Ne var canım? Ablanın evi bizim evimiz. Ne olacak? Hem Mirza dedi, biz bir aileyiz artık dedi. E hadi ne duruyorsunuz? Hadi kızımın evine çeyiz sermeye gidiyoruz. Kalkın hadi.
Ben bu kahveyi bitirmeden şuradan şuraya gitmem.
Kız başlatma şimdi kahvene. Yürü kız, bırak o kahveyi. Sonra yaparım ben sana. Hadi, hadi, hadi. Hadi kalkın hanımlar, hadi. Hadi bakayım. Heh, hadi. Ay.
Halıları aç. Babaanneciğim, anneciğim, bunları Antep'ten anacığım gönderdi. Hepsi el emeği, göz nuru halılar. En narin, en kıymetli ipekler. Buyurun babaanneciğim. Size layık değil ama.
Ay sağ olsun, kesesine bereket.
Kezban, sana da yazma getirdim.
Teşekkür ederim. Ay Gülsüm, bayıldım ben bunlara. Bunlar ne kadar güzel işler. Anneciğinin ellerine sağlık. Benim güzeller güzeli gelinim.
Anneciğim, siz şimdi Leyla'nın annesinden de hediyeler alırsınız. Lütfen benimkini bir köşede unutmayın.
Böyle beğenir misiniz bilmem ama annem hepinize kumaş koymuştu.
Beğenmemek ne demek evladım? Hediye parayla ölçülür mü? Kaldı ki hepsi çok güzel. Teşekkür ederiz.
Ay anne, bunun ailesini iyice merak etmeye başladım. Yakında görürsün, merak etme. Getir getir, şöyle koy.
Gülsüm Hanım. Ay pardon Gül Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kezbancığım.
Ay neler getirdiniz böyle?
Ay Kezbancığım, üç beş parça şey aslında. Baklava, üç beş çuval fıstık falan. Dizi izlerken yeriz bol bol. Hadi sen terliklerimi ver, ayaklarım şişti. Şunları da kilere yönlendir. Gel kardeş şöyle.
Oo, Gülsüm gelin. Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk babaanneciğim.
El öpenlerin çok olsun. Aa, Fırat nerede? Nerede senin kocan?
Yolda şirkete bıraktık. Mirza abim aradı. Hemen gel dedi.
Aman iş hep iş.
Hoş geldin Gül. Yolculuk nasıldı?
Yol iyiydi çok şükür. Annemlerin hepinize selamı var. Size çıtır çıtır baklava ve taze fıstık yolladılar. Sen seversin anne.
Ay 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 güzeller güzeli gelinim benim. Çok özlemişim seni. Gel bir öpeyim şöyle. Oh.
Ay.
Ay tövbe estağfurullah. Firdevs Hanım başını bir yerlere vurdu herhalde.
Ay anne, bu kadar özleyeceğini bilsem sizinle gelirdim.
O nasıl laf kız? Özlemez olur muyum hiç? Sen benim bir tanecik gelinimsin, bir tane. Gel öpeyim. Oh, oh çok özledim be.
Artık bir tanecik değil. Gelinler birken iki oldu. Gel kızım. Gel Leyla. Tanıştırayım. Mirza'nın eşi Leyla. Gülsüm Fırat'ın eşi.
Hoş geldin Leyla. Hayırlı olsun.
Çok memnun oldum Gülsüm. Teşekkür ederim.
Bana Gül diyebilirsin.
Peki, nasıl istersen.
Daha yeni tanıştık Elticim. Kaynaşacak vakit bol değil mi?
İyi anlaşacağımıza eminim.
İnşallah canım. Oh be! Demek sonunda Mirza abim evlendi ha. Ben de rahat edeceğim. Babaanne, artık küçük gelin belli. E ben ortanca gelin oldum. Benim her işim Leyla'nın değil mi?
Ne yapılması gerekiyorsa ben yaparım.
Vallahi Leyla'cığım hazırlıklı olsan iyi edersin. Annemin günü, babaannemin günü, akraba ziyaretleri derken hepsini de orada ağırlıyoruz resmen. Artık bütün servisler senden.
Kızlar, madem sohbet edeceksiniz oturalım. Koskoca evde ayakta kaldık. Kezban, evladım bir kahve yapıver bize. Ben de namazı kılayım, sohbete geleceğim.
Kezbancığım sen şunu alıver. Küçük gelin yapsın kahveleri değil mi anne?
Yani.
Tabii ben yaparım. Nasıl içersin?
Orta tatlım.
Siz?
Sade canım, sade.
Hemen yapıp geliyorum.
Anne, sen kahveyi orta içerdin. Niye sade dedin?
Aman uğraşsın diye söyledim.
Anne kim bu kız? Mirza abim bununla mı evlenmiş? Anlatsana.
Otur otur, hele bir otur anlatacağım. Ah, Gül.
Babam, bana söylediklerin, öğütlerin hep aklımda. İnsan insana yüreğini zor açar derdin hep. Ama sen yılma. Üzerine düşeni yapmaktan vazgeçme. Önünde sonunda yüreğinin temizliğini görürler. Onlar da seni alır yüreğine derdin. Firdevs Hanım da beni sevecek. Bana yüreğini açacak.
Küçük gelin iyi misin?
İyiyim. Rahmetli babam geldi de aklıma. O da mürvetimi görmeyi çok isterdi. Şey, suları koymak için bardak nerede?
Dur dolapta. Allah'ım yarabbim. Bir anda alıp gelmiş işte. Kızı gelin diye eve oturttu. Ben sana söyleyeyim mi? Bu iş annemin başının altından çıktı. Ne yaptı etti? İstediği kızla benim oğlumu evlendirdi. Ayol kızı da gördün değil mi? Ha? Tipini gördün. Benim oğluma, Mirza'ma layık mı hiç? Ha? Layık mı?
Ay anne sorma vallahi, ben de şaştım kaldım. Hayır yani bir sedefe bak bir şuna. Sıska. Bacakları da eğri gibi duruyor sanki.
Aman neresi doğru ki? Gözleri de böyle çipil çipil, sinsi sinsi bakıyor. Ben anlarım, ben adamı gözünden anlarım.
Zümrütleri de takmış takıştırmış. Hmm. Aşk olsun babaanneye. Çok kırıldım vallahi. Hayır yani o kadar istedim istedim bana bir kere bile taktırmadı. Alacağı olsun.
Sen yatak örtüsü takımlarını gördün mü? Jakarlı yaptırmış hanımefendi, jakarlı.
Ne? Benimki kurdele dendi ama.
Sus sus, sen merak etme. Ben ikimize de söylettim aynından.
Ay anneciğim çok teşekkür ederim. Ama anlaşılan babaannenin gözünde pabucum dama atıldı. Her neyse. Kimlerdenmiş bu kız? Anası tanısı kimmiş? Neciymiş? Tanıyor muyuz?
Şu sade olan.
Hı.
Ay tam yeni gelin sunumu olmuş.
Beğendiniz mi?
Eh bir de tadına bakmak lazım.
Ay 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 bu çok şekerli olmuş. Ben bunu hayatta içemem.
Benimki de çok şekerli.
Biri sadeydi ama yenisini yapayım hemen.
Yok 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 istemez. Gül dinlensin, o bana yapar.
Sohbet başlamış tabii ki. İyi. Hmm. Gelin hanım, getir bakalım kahve.
Babaanne, bu soğumuştur belki. Ben hemen yenisini yapıp geleyim.
Versin onu bana, ver. Hı. Dur bakayım evladım. Şu takkeyi bir şuraya koyalım. Ah. Hmm. Ellerine sağlık, pek güzel.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Hadi gel, otur yanıma gel.
Küpelerin de çok yakışmış Leyla'cığım.
Saadet babaannemin hediyesi. Çok sağ ol. Daha ileri senin olsun inşallah.
Hmm, anlaşıldı. Kaynaşmaya başlamışız biz.
Tabii babaanneciğim, hemen kaynaştık. Daha kaynaşacak çok vaktimiz olacak Leyla'cığım.
Tabii canım tabii. Bu daha başlangıç. Daha çok vakit olur.
Ne diyorsun sen? Ha? Gelin, ne dolandırıyorsun sen ağzında?
Hiç. Ne diyeyim canım? Leyla diyorum. Bizim adetlerimize hiç yabancı değil. Baksana ilk gün şerbeti bile yapmış. Ee, Mirza beğendi mi?
Yok. Çok beğenmedi. İçmedi.
Aa, neden?
Olsun. İçmesin. Yeter evladım. Bir yudum da yeter ona. Ağız tadı için yeter.
Ay ben yapmadım diye annem bana çok kızmıştı. Bunlar eski şeyler canım. Eski adet. Hepsi batıl inanç. Ay neydi bir de ilk gün cebine bulgur mu ne konuluyordu? Ay anne düşünsene Mirza abim şirkete bir gidiyor cebinden bulgurlar dökülüyor.
Dökülsün. O bulgurlar dökülsün. Onun dökülmesi bolluk bereket için. Sen nasıl biliyorsan öyle yap. Değil mi güzel kızım? Hı. Dökülsün o.
Anne, söylemedin. Bu kızın ailesi kimmiş? Anlatsana. Bildik bir aile mi? Yoksa zenginler mi? Babaanne bu kızı ondan mı istedi yoksa?
Ne zengini Gül? Sen görmüyor musun şunun halini? Gitmiş içeride bulaşık yıkıyor. Ay bildiğin kenar mahalle kızı işte.
Nasıl yani? Varlıklı bir aileden gelmiyorlar mı? Cemiyetten değiller mi?
Kız ne cemiyeti, ne cemiyeti Allah aşkına. Çapulcu bunlar, çapulcu. Eskiden annesiyle babası bizim çiftlikte çalışıyorlardı.
Leyla! Ay Leyla değilmiş çocuğum yavrum. Leyla! Leyla!
Anne, hoş geldiniz.
Ay yavrum, canım kızım benim bir tanem yavrum, çok özledim seni. Nasılsın çocuğum?
İyiyim, ben de çok özledim.
Anne, ne oluyor ya bunlar kim?
Hanımlar hadi gelin gelin, buyurun hadi gelin.
Aman Allah'ım.
Geçin içeri.
Evet, Haluk Bey bugün geliyor. Bu sefer düzenlemeleri yaptık. Hataya yer yok. Her şeye hazırız. Haluk Bey'den onay gelir gelmez anlaşmayı imzalarız. Zaten arsayı daha önce görmüştü. Hı hı. Tekrardan konuşuruz.
Haluk Bey uçaktan inmiş mi? Sakın bekletmesinler. Ha, arabadaki ikramları da unutmasınlar. Böyle şeylere çok önem verir. Tamam.
Fırat, hoş geldin. Ne yaptın?
Abi sen geldiğince Gül'ü şoförle eve yolladım geldim. Her şey hazır, merak etme. Haluk Bey inmiş, birazdan burada olur. Sen rahat ol. Geçen sefer olanları telafi edeceğiz.
Umarım öyle olur. Bu sefer hataya tahammülüm yok. Gel.
Mirza Bey, espressonuz, sodanız ve karışık bitki çayınız.
Sağ olasın Çiğdem. Çıkabilirsin.
Afiyet olsun.
Abi, bu ne böyle?
Hala geçmedi ya. Ağzımdaki tat hala geçmedi.
Dün gece acıyı biraz fazla mı kaçırdın?
İlk gün şerbeti diye bir şey içtim. Sonra ne içeceğimi şaşırdım tabii ki.
O ne ya?
Boş ver, sonra anlatırım.
Sabahtan beri aynı tat. Bak hala geçmedi. Sen Gül'e Leyla'yı söyledin mi?
Yok. Sürpriz olsun istedim. Ya şimdi söylesem yol boyu kafam ütüleyecekti. Vallahi hiç uğraşamam. Kendi görsün. Aralarında konuşsunlar.
Fırat. Tamam dedim. Tamam. Uzatma.
Ya abi kızma da bu şerbetin içine ne koymuşlar böyle?
Zift herhalde, ne bileyim ben. İlk gün içilirmiş. Yuvada da ağzı tadı olsun diye. Yani bu gelenek gerçek bile olsa, ağzımızın tadı buysa yandık vallahi.
Aa evet, sahi öyle bir şey vardı. Gül yapmamıştı da annesinin elini öpmeye gittiğimizde içmemiştik diye kızmıştı. Vallahi tadı nasıl bir şey diye merak bile etmiştim.
Etme bence. Etme. Pişman olursun.
Ee, abi.
Hı?
Sen şunu bana bir anlatsana.
Ne?
Evlilik işine nasıl karar verdin? Aşık mı oldun yoksa?
Fırat. Ben o defteri Sedef'le kapattım. Evlenmem gerekiyordu, evlendim. Bir daha bu konu hakkında bana soru sorma.
Ya çok cins adammış bu Haluk Bey. Danışmanı özellikle uyardı. Toplantı odasına özel ikramlar hazırlattım. Akşam yemeği için de kulüpte rezervasyon yaptırdım.
Çok dikkatli olmamız lazım Fırat. Bu adam bizim için çok önemli. Duydun mu?
Doğru.
Haluk Bey gelmiş. Hadi bakalım. Gidelim şu işi bitirelim bir an önce.
Tamam.
Mirza Bey, Haluk Bey geldi.
Haluk Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz, buyurun.
Şirketi çok beğendim. Koridorlarda çok zevkli, güzel tablolar var. Hatta şu eser. Hulusi Görgülü'ye ait değil mi?
Evet.
İlk dönem çalışması. Heykelleri de var.
Abim e, Mirza Bey e, sanat eserlerine çok meraklıdır.
Belli. Çok güzel.
Mirza Bey, kasanın anahtarını alayım.
Buyurun.
Haluk Bey için özel bir hediye hazırlatmıştık.
Zahmet etmişsiniz.
Nerede bu ceket?
Yuvamız bereketli olsun inşallah.
Ee, bu da bizden size çam sakızı çoban armağanı.
Çok güzel. Harikulade. Güzide bir Murat Taslaman eseri. Gerçekten bu işi çok iyi biliyorsunuz Mirza Bey.
Akşam içinde çok keyifli bir yerde yemek organize ettik Haluk Bey.
Açıkçası sizin için de uygunsa yemeğin evde olmasını tercih ederim.
Elbette.
Eminim bu kadar zevkli bir adamın evine konuk olmak da çok keyiflidir.
Sizi evimizde ağırlamaktan onur duyarız Haluk Bey.